iz düşümlerini ile dünyadaki örneklerini sergilemeye çalışacağız. Bursa Fotofest'in 2023 onur konuğu ise değerli sanatçı Merih Akoğul'dur. Bu yıl yine fotoğraf sanatına gönül vermiş usta isimleri de ağırlayacağız. 12 Kasım'a kadar devam edecek 13. Uluslararası Fotoğraf Festivali'ni nice yıllara ulaşması temennini ederken, yaşatılmasını, sürekliliğini sağlayan bu anlamlı etkinliğin başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş'a her türlü zorluğu aşmamızda bize yol gösteren Sayın Bursa Kent Konseyi Başkanımız Şevket Orhan'a, eserleriyle festivalimize değer katan tüm fotoğrafçı dostlarımıza gönülden teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Festival küratörümüze biz de çok teşekkür ediyoruz. Yine festivalimizin gerçekleşmesi ve gelişmesine yönelik yıllardır emek sarf eden Bursa Fotoğraf Sanatı Derneği'ne teşekkür ediyor. Derneğimizin başkanı Sayın Serpil Savaş'ı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum.
Öncelikle ben maskemle konuşacağım sizlerle. Kusuruma bakmayın. Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Kent Konseyi Başkanım, Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu Başkanım, siyasi temsilcilerimiz, STK başkanlarımız, birbirinden kıymetli değerli usta hocalarım, akademisyen hocalarım, 7 bölgemizden burada olan Türkiye fotoğrafına emek veren dernek başkanlarım, fotoğrafı seven, fotoğraf için çabalayan, emek veren, fotoğraf sever bütün dostlarım, Bursat ailem, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ben biraz heyecanlıyım. Hep böyle oluyorum. 2010 yılında 3-5 arkadaş bir arada sohbet ederken Utku Başkan aramızda değil. Acaba böyle bir festival yapsak nasıl olur dedik. 2010'dan bugün 2013, 13. yaşını kutluyoruz. Bu serüvenin bir ferdi olmak hem onur hem de çok ayrı bir heyecan. Ve tabii ki biz bunları sizler sayesinde yapıyoruz.
Ve her şeyden önemlisi ise bu festivallerin yapılmasında idarenin ortaya koymuş olduğu irade. Bu manada ben Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş Beyefendi yanımızda değil bu akşam özel program nedeniyle. Kendilerine çok özel teşekkür ediyorum. Çünkü Bursa'nın böyle bir marka değerinin olmasının önemli mihenk taşıdır. Yerel yönetimlerin ve yöneticilerimizin bizlere sunmuş olduğu destek. Ve tabii ki Kent Konseyi Başkanımız Sayın Şevket Orhan Bey'in bizlere bu konuda yol açması çok kıymetli. Ve belediyemizin kıymetli bürokratlarının bizlerle bu heyecanlı yolculukta destekleri çok kıymetli. Kent Konseyi'nde bütün ekip arkadaşlarıma, herkese ben çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki öncelikle bize fotoğrafı sevdiren, Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'de fotoğrafın ışığı olmuş, bizlere el vermiş kıymetli hocalarım burada. Değerli İbrahim Zaman Hocam, değerli Ozan Sadıç Hocam, değerli Gültekin Çizgen Hocam, değerli Ahmet Esmer Hocam ve maalesef bu akşam aramızda olacak üç değerli hocamızı Ekim ayında kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli hocalarıma sağlıklı uzun ömürler diliyorum. İyi ki varlar ve iyi ki bize böyle bir sanatı sevdirdiler, gösterdiler, ışık oldular. Biz fotoğrafçılar, biz sanatçılar duygusal insanlarız. Ben de bu ara biraz duygusallıkta yaşıyorum. Ama 2023 yılı hepimize çok zor oldu. Başta ülkemiz yüzyılın depremiyle sarsıldı. Hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza, bütün insanlarımıza ben başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara sabır diliyorum ve ülkemize de gayret diliyorum. Ve tabii ki şu anda festivalimizin de bir hafta ertelenmesine sebebiyet veren, dünyanın gözyaşı döktüğü, hepimizin de içinin buruk olduğu, hani demiş ya şair, nerede bir insan ölse oralı olur yüreğimiz. Bizim yüreğimiz de oralı. Bütün masum insanlara, çocuklara, kadınlara saldıran bu savaşın son bulması temennimiz. Dileyelim bütün dünyayı sanatın sevgisi, kardeşliği, barışı sarsın ve bu dünya üzerinde mutlulukla yaşayabilelim hep beraber ve mutluluğun resmini çekebilelim.
Çünkü sanatın anlamı budur. Sevgiyi var eder, anlamları çoğaltır. Olumlulukları, olumsuzları değil, olumluları öne çıkarmayı sever. İnşallah biz de hem Bursalı fotoğrafçılar hem Türkiye'deki bütün fotoğrafçılar, özellikle yurt dışından bu akşam burada konuklarımız olan sanatçı dostlarımıza dünyaya kardeşliği, sevgiyi ve barışı anlatma konusunda bir çabamız olur. Bizden de insan olarak geriye bir iz kalır. Bursa kadim bir kenttir. Başkent olma özelliği, sanayi kenti olma özelliği, tarım kenti olma özelliği. Ama her şeyin ötesinde de Bursa, dört mevsimin ışığının parladığı, tarihi kültürel değerleri de örnek bir kenttir. Biz de istiyoruz ki dört mevsimin ışığını yaşayan bu kent, fotoğrafın da başkenti olsun. Ve bu özelliğini de bizlere destekleriyle yaşatan tekrar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu festivalde çok özel şeyler var. Bütün fotoğrafa gönül vermişler aramızda ve çok kalabalık bir isim var tabii ki ama unuttuklarımızı gönlümüzle hatırlayalım. Hatıralarına saygı duyduğumuz hocalarımızı da biz bu akşam ve bu hafta festivalimizde anacağız. Onlara da rahmetler diliyorum. Ama özellikle de şu var ki Türkiye Anadolu Beşiği, Kültürler Beşiği, UNESCO'nun 2023 yılı Aşık Veysel Yılı ilan etmesi sebebiyle de çok özel bir sergisiyle değerli torunları, kıymetli ailesi bize o sergiyle buluşturdu. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Ve sözlerime müsaadeniz olursa Aşık Veysel'in şiiriyle sonlandırmak istiyorum. Demiş ki kıymetli ozanımız, vatan sevgisini içten duyanlar, sıdk ile çalışır benimseyerek, milletine, ulusuna uyanlar, demez neme lazım, neyime gerek. Olmak istiyorsan dünyada mesut, hakka, halka yarayacak bir iş tut. Çalıştır oğlunu, kızını, okut. İnsan olmak için okumak gerek. Vatan bizim, ülke bizim, el bizim. Emin ol ki her çalışan kol bizim. Ay yıldızlı bayrak bizim, mal bizim. Söyle Veysel, övünerek, överek. Işığın peşinde nice yıllar, nice fotofestler diliyorum. Tekrar tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Keyifli bir hafta diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim çok değerli TÜRSAK Başkanımıza biz de teşekkür ediyoruz. Yine Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu Başkanı Doktor Sefa Ulukan'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüye arz ediyorum efendim, buyursunlar.
Şimdi Serpil'in bu konuşmasından sonra biraz zor olacak benim konuşmam ama değerli milletvekilim, değerli başkan vekilim, değerli Şevki Başkanım ve değerli konuklar ve değerli fotoğraf dernekleri başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Galiba bu benim dördüncü festivalim Bursa'daki ve o zamandan beri Şevki Başkan'a bir sözümüz vardı. Biz federasyon olarak yeter ki siz devam edin, her zaman yanınızda olacağız demiştik. Bugün de şöyle bir kabaca saydım, 45'in üstünde dernek başkanımızla biz buradayız, arkanızdayız. Sizden bir tek ricam var, bütün Büyükşehir Belediye'mizden, sizden, Kent Konseyi'nden, bizim değerli bir üyemiz olan BUFSAT'ın bu emek verdiği, paydaş olduğu bu etkinliğe lütfen devam. 15.sini, 25.sini, 35.sini görelim. Bugünkü, bu yıldaki şeyiniz müthiş bir şey. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 yılın izleri teması benim için çok ayrı bir özellik taşıyor. Dışarıda benim naçizane bir sergim var. 5000 yıl ötesinden getirdim oraya. Doğu Türkistan'dan, Sincan Özerk Cumhuriyeti'nden. Oradaki izler hala Bursa'da yaşıyor. Fahrettin'e özellikle konuşmak istiyorum, teşekkür etmek istiyorum bu çalışmasından dolayı da. Emek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Fazla vaktinizi almıyorum. Biz daha 2-3 gün buradayız. Sizlerle birlikte olacağız. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı Türkiye'nin dört bir köşesinden getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz. Sevgilerimle.
Efendim, değerli Federasyon Başkanımıza biz de çok teşekkür ediyoruz. Tarihi ve kültürel dokusuyla tüm zamanların güzel şehri Bursa'mızın kültür sanat hayatına önemli bir değer katan Uluslararası Bursa Fotoğraf Festivalimizin gerçekleştirilmesinde ve 13 yıldır yaşatılmasında Bursa Büyükşehir Belediye'mizin kültür ve sanata değer veren anlayışı var elbette ki. Yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim Sayın Fethi Yıldız Beyefendi huzurlarınızı arz ediyorum efendim. Buyursunlar.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kent Konseyi Başkanım, değerli katılımcılar, Daire Başkanımız, Bursa Fed Başkanımız, Federasyon Başkanımız. Ben öncelikle festivaller şehri olan Bursa'mızda ve her dönemin ve her zamanın en güzel şehri Bursa'mızın Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Aktaş Bey'e size selam ve saygılarını getirdim.
Son günlerde baktığımızda Bursa inanılmaz derecede festivallere ev sahipliği yapıyor. Yani diğer belediyelerin, diğer büyükşehir belediyelerin kıskanacağı festivallere imza atıyoruz. Bu konuda emeği geçen herkese çok tebrik ve teşekkür ediyorum. Dün burada hem özel sektör çalışanlarıyla hem özel sektör yöneticileriyle hem de büyükşehir belediye başkanlarımızla yalın belediyecilik konusunda neler yapabiliriz tartıştık ve çok güzel sonuçlar çıktı. Bu konuda da ben yine belediye başkanımız Ali Aktaş Bey'i tebrik ediyorum. Tabii bu festivalde sizler bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Salona baktığımızda gerçekten ne kadar önemli işler yaptığımızı görmenin mümkün olduğunun mutluluğunu yaşıyorum. Tabii özellikle Cumhuriyet'in 100. yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir milletin güzel sanatlara verdiği değer, güzel sanatlara verdiği değer ona gösterilen önemle ölçülür diyor. İşte biz bugün sanata ve güzel sanatlara verdiğimiz değerin en güzel örneğini burada Sayın Gazi burada sergilemiş oluyoruz. Tabii fotoğrafçı yaşadığı dönemi kayıt altına alan bir tarihçi, onu en estetik biçimde ifade eden bir sanatçı, aynı zamanda onu yorumlayan bir sosyologtur. Fotoğraf sanatın tarihin ve sosyolojinin kesişmesinde ortaya çıkan bir görme biçimidir. Fotoğrafçılar dünyaya her zaman baktığımız gibi alışabildiğimiz değil de daha farklı pencereden bakabilen sanatçılardır. Bu konuda ben özellikle bu sanatın unutulmasına yüz tuttuğu bugünlerde sizlerin emeklerinizi tebrik ediyor ve teşekkür ediyorum. Bu vesileyle değerli fotoğraf muhabirlerimizi, fotoğraf sanatçılarımızı dünya görme biçimleriyle bize anlatan siz sanatçıları tebrik ediyor, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.
Efendim Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Fethi Yıldız'a biz de çok teşekkür ediyoruz. Yine dünyayı Bursa'ya tanıtan Uluslararası Bursa Fotoğraf Festivalimizin açılış töreninde teşrifleriyle bizleri onurlandıran çok değerli milletvekilimiz Sayın Emine Yavuz Gözgeç Hanımefendi'yi kürsüye teşriflerini arz edelim efendim.
Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, Kent Konseyi Başkanım, Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu Başkanımız, Bursa Fotoğraf Sanatı Dernek Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, değerli hemşehrilerim, her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılını yürekten kutluyorum. 29 Ekim'i tüm Türkiye tek yürek, coşkuyla kutladık.
Tabii ki bize bu toprakları vatan kılan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Dünden bugüne bizim hedefimiz Gazi Mustafa Kemal'in gösterdiği gibi muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkma hedefiyle çalışıyoruz. Bundan sonra da inşallah çalışmaya devam edeceğiz. Tabii coşkuyla kutladık Cumhuriyeti ama içimiz biraz buruk oldu. Gazze'de maalesef insanlık ölüyor. Kadın, çocuk, elektrik yok, su yok, adeta ölüme mahkum. Dünya sessiz maalesef. Hatta işgalcilerin yanında ses verenler var. Kalbimiz, yüreğimiz gerçekten acıyor. Çocukların ve kadınların ölüme mahkum edilmesi, hastanelerin bombalanması. İnşallah Rabbim Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin çocuklara, kadınlara saldıranları diyorum. Az önce de fotoğraf sergisini biraz dolaştım. Tabii bu acıdan bahsedince de orada Srebrenica'nın fotoğrafını da gördüm. Onu da hatırlıyoruz, Birleşmiş Milletler'in gözü önünde yapılan katliamı. Gazze'de de yaşananlar da vahşet, soykırım, sözün bittiği yerdeyiz adeta. Tabii inşallah bugünleri de aşacağız hep beraber. Yine fotoğraf sanatıyla ilgili az önce sergiyi gezerken şunu da gördüm. Bazen bir tek fotoğraf karesi birçok hikayeyi anlatıyor. Aslında tek bir karede uzun bir hikaye anlatılabiliyor. Tabii benim en çok dikkatimi çeken Bursa fotoğrafları oldu. Ben 1969 Bursa doğumluyum. Babam da Bursa doğumlu ama aynı zamanda bir Balkan göçmeniyim. Hem Balkan fotoğrafları hem Bursa'nın o unutamadığımız fotoğrafları. Tabii Bursa deyince aklımıza Tophane geliyor, Irgandı Köprüsü geliyor ki dünyada ilk çarşılı köprülerden bir tanesi. Bursa'nın sokakları geliyor. Bursa'da yaşamak, Bursa'yı fotoğraflamak, Uludağ'ı fotoğraflamak gerçekten ayrıca çok güzel. Ben burada fotoğraf sanatçılarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Tabii fotoğrafa bakmak da ayrı bir sanattır eminim ki. Biz ne kadar o sanatı başarabildik, o da ayrı bir konu. Ben bu organizasyonda emeği geçenleri, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Başkan Vekilimizi, Kent Konseyi Başkanımızı, Daire Başkanımızı tebrik ediyorum. Bursa'mıza gelen misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Fotoğraf sanatçılarımızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra da bu festival devam edecektir diye düşünüyorum. 13. festivali yapmak kolay bir şey değil. 13 tane festivali gerçekleştirmek, üstelik uluslararası bir festival. Bundan sonra da inşallah devam eder diye düşünüyorum. Emeklerinize sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim, kıymetli milletvekilimiz Emine Yavuz Gözgeç hanımefendiye çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, aramızda bu yılda birçok özel konuğumuz var. Festivalimizin onur konuğu, Türkiye'nin fotoğraf alanında usta isimlerinden biri, çok çok önemli bir isim. Farklı konularda yayınlanmış 15 kitabı bulunuyor. Merih Akoğlu, Türkiye'de ve dünyanın çeşitli ülkelerinde 30'un üzerinde fotoğraf sergisi açtı. Grup sergilerine katıldı, fotoğraf sanatı ve kuramı konularında çalışmalar yaptı, seminer, sempozyum ve açık oturumlara katıldı, bildiriler sundu, paneller yönetti, seçici kurullarda yer aldı, reklam sektöründe yazar olarak çalıştı, çeşitli özel kurumlarda eğitmenlik, özel radyolarda kültür ve sanat programları, televizyon programlarında sanat danışmanlığı yaptı, birçok kitabın editörlüğünü üstlendi, 11 ayrı sergi ve festivalin kuratörlüğünü gerçekleştirdi ki bu festivallerden Bursa Fotofest'in ilk 2 yıl kuratörü de Merih Akoğlu'ydu. Alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Buyursunlar. Efendim, çok değerli onur konuğumuza, değerli sanatçımıza plaketlerini kıymetli milletvekilimiz Sayın Emine Yavuz Gözgeç hanımefendi teslim edecekler. Buyursunlar efendim. Merih Bey ve değerli milletvekilimizin platformdan ayrılmamalarını rica ediyorum efendim. Sizleri şöyle alalım. Diğer ustalarımızı çağıracağız. Efendim, kurdeleyi beraber keselim istiyorum o yüzden. Yine festivalimize katılan ve yıllardır ülkemizin fotoğraf sanatına yön veren ve katılımlarıyla 13. Uluslararası Bursa Fotoğraf Festivali'ne değer katan çok çok özel isimler var. Güvercinler adıyla ilk kişisel sergisini 1967'de İstanbul'da açtı. Uluslararası sayısız sergi, saydam gösterisi ve yarışmalara katıldı. Sayın İbrahim Zaman aramızda, kendisine teşekkür ediyor. Plaketlerini almak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Değerli ustamızın plaketini Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim Fethi Yıldız Beyefendi takdim edecekler. Yine bir başka fotoğraf ustası, 1940 İstanbul doğumlu Gültekin Çizgen, yaşamının 60 yıllık profesyonel sanat sürecinde audiovüzüel fotoğraf, illüstrasyon ve sanatsal cam üzerine çalıştı. Plaketlerini almak üzere kendilerini platforma rica ediyorum efendim. Plaketimizi Bursa Kent Konseyi Başkanımız Sayın Şevket Orhan takdim edecekler.
Ve bir başka usta isim, özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısında Hayat Mecmuası'nda başladığı kariyerinde Türkiye'nin görsel belleğine çok önemli katkılarda bulundu. Ozan Sağdıç, kendisine teşekkür ediyoruz. Plaketini almak üzere platforma rica ediyorum değerli hocamı. Serpil Savaş hanımefendi verecek efendim plaketini. Buyursunlar. Ve son olarak fotoğraf sanatının bir başka önemli ismi, o bir Yeşilçam fotoğrafçısı. Balıkesirli, 89 yaşında efendim fotoğraf sanatçısı Ahmet Esmer aramızda. 71 yıllık arşivi geçtiğimiz aylarda dijital platforma taşındı. Yine bu gecenin anlamlı plaketini Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcım Sayın Ahmet Bayhan takdim edecekler efendim. Değerli fotoğraf tutkunları, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu'nun kuruluşunun 20. yılını kutluyoruz. Federasyonun kuruluş yıl dönümü anısına Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Fethi Yıldız, Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu Başkanı Doktor Sefa Ulukan'la federasyonun önceki dönem başkanlarından Özcan Taras ve Sami Türkay'a plaketlerini takdim edecekler. Buyursunlar efendim. Onları da bu platformda biraz bekleteceğiz. Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Fethi Yıldız Beyefendi. Evet. Bir daha veririz olmadı. <laughs> Efendim bir anlamlı ödülümüz var ki geçen yıldan kaldı bu ödül. 13 yıldır Bursa Fotofest'e ve fotoğrafa verilen katkılarından dolayı Bursa Büyükşehir Belediye'miz 2022 yılı Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu ödülüne layık görüldü. Ödülü Doktor Sefa Ulukan, Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Fethi Yıldız'a takdim edecekler.
Değerli fotoğraf dostlarımız, Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu her sene çeşitli kurum ve kuruluşlara fotoğrafa yaptıkları katkı ve destekleri ya da yaptıkları başarılardan dolayı TFSF ödülleri veriliyor. 2022 TFSF ödüllerinden kurum olarak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, özellikle Bursa Uluslararası Festival'e verdikleri, 13 yıldır aralıksız verdikleri destek için verdi. Bunun içine tabii ki kent konseri otomatik olarak giriyor. Onun için bu plaketi ve belgeyi sizlere vermekten mutluluk duyuyorum Türkiye Fotoğrafı adına.
Efendim iki ödülümüz daha var, ondan sonra kurdelamızı keseceğiz. Onur konuğumuz Merih Akoğul'a da değerli Federasyon Başkanımız ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız Ahmet Bayhan ödüllerini takdim edecekler efendim. Efendim seremoninin sonuna geliyoruz. Az sonra çok güzel bir söyleşiyle tekrar birlikte olacağız. Son ödülümüz yine Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu'nun ödülü, 2022 ödülü İbrahim Zaman'a, onu da değerli kuratörümüz Fahrettin Beceren takdim edecekler efendim, buyursunlar. Efendim çok değerli İl Başkan Yardımcımızı, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanımızı da açılış kurdelamız için huzurlarınıza davet etmek istiyorum efendim. Buyursunlar efendim. İl Başkan Yardımcılarımızı da alalım efendim, buyurun. Cengiz Karlı hocamızı da bekliyoruz açılış kurdelamız için. Buyurun. Kent Konseyimizin çok değerli yürütme kurulu üyelerini de açılış kurdelesi için platforma rica ediyorum.
13. Bursa Uluslararası Fotoğraf Festivalimizin açılış kurdelesini hep birlikte kesiyoruz. Bu anlamlı buluşmayı da güzel bir fotoğraf karesiyle geleceğe önemli bir hatıra olarak bırakıyoruz efendim.